Her yönetmen için tabii ki başrol oyuncusu çok önemli. Mustafa Kemal Atatürk bir fikir, bir düşünce. Onu alıp bir bedenin içine sokmamız ve o bedenin de buna uygun hareket etmesi ve bizim de evet karşılığını buldu dememiz gerekiyordu. Şimdi bu bir aktör için çok zor bir şey bence.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu şerefe nail olmak benim için çok gurur verici. Tabii ki aynı zamanda biraz da sorumluluk. İlk çekimin beş günü. Rahat değildim. Çünkü ilk defa yani bu kadar e, annesiyle ve kız kardeşiyle ilişkisini gördüğümüz evinin içine girdik. Mustafa Kemal'in biz. Oralarda ne yapacağımı bilemeyip, çünkü hep akılda asker hali. Beşinci gün itibariyle rahatlamış ve o evet nefes alan e, Mustafa Kemal haline döndüğünü düşünüyorum. Bazen e, duygularımı kelimelere dökemiyorum. Hatta şey derim bununla ilgili, belki şair olurdum bunu yapabilseydim. Ee, en fazla gösterebilirim bilirim yani heyecanımı. Çok heyecanlandım. Ee, ama aynı zamanda da çok korktum. O korkumun sebebi de e, layık olabilecek miyim e, cümlesi aslında. O yüzden kendime bir söz verdim. Elimden gelenin en iyisini yapmak için. Aslında atama verdim yani.
Bu olmuş olmamış demek kadar basit bir şey değil. Yani bunu ifade etmek, bunu çıkartmak, bunu taşımak, bu enerjiyle gezmek. Fakat Aras Bulut İynemli çok güç bir şeyi başardı. Bunun yani altını defalarca çizmek gerekir.
Şuna eminsin. Ne olursa olsun eleştirilecek. Buna evet diyorsun zaten. Bütün hücreleriyle davasına inanmış genç bir adamın, ben tabii ki genç halini oynadığım için o sürecini deneyimliyor olmak hissi bir yerden beni çok etkiledi açıkçası.
And I think it's uh, much more um, serious when you prepare for a, a role of a character who existed.
Gerçekten yaşamış karakterleri canlandırmak çok büyük bir sorumluluk. Ve sen e, buradaki insanlara, bu dönemdeki insanlara onu anlatmak için bir çaba sarf ediyorsun. Ona e, can veriyorsun. Bunu yaparken e, doğru olmak istiyorsun, yanlış bir şey yapmak istemiyorsun. Ama bir yerden sonra da o karakterle senin aranda bir bağ kuruluyor.
Atatürk hepimiz için çok kıymetli bir figürdü ama artık o aile, Zübeyde, Mustafa, Makbule, e, benim çok yakın akrabalarım. Ben Zübeyde'yi tanıdığım için inanılmaz mutluyum. Benim için sadece e, Zübeyde Ana'dan ibaretti cümle olarak tırnak içinde. Çok saygı duyduğum, çok sevdiğim, muhteşem özelliklere sahip, çok dirayetli bir kadın. Çok duygulanıyorum konuşunca.
Oyunculuktan, oynamaktan, bir sette olmaktan, bir iş yapmaktan çok daha fazla e, şey ifade ediyor benim için. Oynamasaydım, olmasaydım çok üzüleceğim bir işten bahsediyorum. Teklif edildiği andan itibaren iyi ki dediğim bir karakter Enver Paşa. İyi ki Enver Paşa'yı oynadım.
Gerçekten yaşamış, Atatürk'ün hayatında iz bırakmış, çok zeki bir kadını oynamam isteniyordu. Bazen bazı şeylerin, bazı görevlerin altında ezilirsiniz ya. Bu öyle bir şeydi. Çok büyük bir misyondu.
Çok tartışmalı bir tarihi karakterin insan yanını da gösterebilmek gibi bir durum söz konusuydu. E, bu açıdan heyecanlandıran bir şeydi benim için.
Türk demokrasi tarihinin en önemli karakterlerinden birini, yani Ali Fethi Okyar'ı canlandırmak bir taraftan evet işim bu. Hani işini yapmaya gidiyorsun sette ama işte oynadığın sahneyi okurken ya bu gerçekmiş diyorsun, yani bu yaşanılmış o dönem. Yani duygulanmamak imkansız.
Çok fazla yardımcı oyuncunun bulunduğu çok büyük sahneler çekildi. Bir yandan oynuyorsun, oyun bitiyor ama durup dönüp baktığında oyun devam ediyor ve diyorsun ki böyle olmuştur yani. Onu görünce diyorsun ki ya evet yani bu hiç kolay bir şeyler değil. İşte bu o laflar öyle kolay. Hani ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum lafı öyle kolay bir yerden gelen bir laf değil.
Bu süreçte tüm oyuncu arkadaşlarım, tüm kast, yani bu kadar erken hazırlanmak, bu kadar süre o karakteri tutmak, bu kadar süre o karakterlerle vakit geçirmek ve bunun bir takım gereklerini yerine getirmek. Yani okuma provasına gitmek, kostüm provasına gitmek, at binmeye çalışmak, işte e, aksan koçlarıyla çalışmak, dil hocalarıyla çalışmak gibi e, süreçler zorlu süreçlerdir. E, burada muhteşem bir konsantrasyonla ve hassasiyetle çalıştılar. Bu anlamda da kendimi şanslı addediyorum açık konuşmak gerekirse.
Mehmet abi olmasaydı ne olurduyu çok düşündüm. Üzerimizden, hepimizin üzerinden o kadar çok yük aldı ki. Öncesinde sonrasında müthiş bir hazırlık süreci vardı zaten. Hani ben role hazırlanırken e, ekibin de müthiş bir ön hazırlığı vardı. Bunların hepsinin kontrolünde olması ve başarılı bir şekilde ilerletiyor olması, bizi buraya getirmesi aslında e, bizim için çok değerli.